Fenerbahçe televizyon ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Armamızın Gücüyle programının yeni bir bölümüyle daha sizlerle birlikteyiz. Geçen hafta olduğu gibi bu hafta da Umut Bilgen'le birlikteyiz. Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk Berke.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. İstanbul'da soğuk bir havada Dereağzı Lefter Küçükandonyadis tesislerinde kadın futbol takımımız hazırlıklarını sürdürüyor. Aslında biz de geçtiğimiz haftaya nazaran çok fazla elimizde not yok diyebiliriz. Çünkü taraftarlarımızın da bildiği gibi biz bu haftayı e, hükmen aldığımız bir üç puanla kapattık. Az sonra son oynadığımız Galatasaray maçına da tabii ki özet ekranları gelecek ama senden de açılışta birkaç cümle duymak isteriz.
Kesinlikle senin söylediğin gibi bu haftayı takımımız bay geçti ve arada geçtiğimiz hafta konuştuğumuz röportajda da Gökhan Bozkaya değerli antrenörümüz o haftayı boş geçmeme adına bir hazırlık karşılaşmasıyla değerlendireceklerini belirtti. Hazırlık karşılaşmasında da takımımız Dardanelspor'la karşı karşıya geldi ve on bir sıfırlık farklı bir galibiyetle hazırlık karşılaşmasını kazanmayı başardılar. Senin de dediğin gibi geçtiğimiz hafta oynadığımız Galatasaray maçı, dilerseniz seyircilerimizle birlikte o maçı tekrar bir hatırlayalım.
Savunmada eksik yakalayabiliriz ev sahibi ekibi. Ece Türkoğlu baktı Yağmur, Ece'den Yağmur'a doğru. Yağmur göğsüyle aldı topu önüne. Sağ çaprazda Yağmur açısı bir hayli daraldı Yağmur. Kaleye doğru gönderdi Yağmur'un vuruşu. Kaleye paralel gitti top. Sonrasında Ecem Cömert. İşte bir kez daha daha yakın açıdan izliyoruz. Yağmur'un kaleye gönderdiği top. Herhangi bir müdahale yok. Borcella, İpek baktı ceza sahasına. İpek yaptı ortasını. Savunma bu topu sektirdi. Hata gelir mi diye bekliyoruz. Gelişine bir vuruş ve gol! Marta Cox derbide Fenerbahçe Petrol Ofisi Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor. Çok istedik, çok aradık ve aradığımız o golü altmış üçüncü dakikada buluyoruz. Busem boşta kalan topu şimdi ileriye gönderdi. Orada Marta Cox var. Rakip yarı sahada kalabalık yakalandık bir anda. Yağmur savunma arkası hareketlendi. Kaleciyle karşı karşıya. Açısı daraldı Yağmur. Kaleye düşündü. Yağmur'un vuruşu, top az farklı dışarıda. Sağ kanada gönderdi bu topu Mary Mango. Bekletmeden ceza sahamıza gelen orta uzaklaştıramadık. Bir vuruş, bir kez daha müdahalemiz var. Oyun devam ediyor. Pineda ceza sahası dışından vurdu ve top ağlarımıza gidiyor. Natalia Munteanu derken doksan dakikayı bitiren düdük geliyor. Karşılaşmanın hakemi Sercan Yılmaz'dan.
Evet, Galatasaray maçı ekranlarımıza geldi değerli seyircilerimizin. Sevgili Berke, o maçta devam edelim istersen. Geçtiğimiz haftaki programda da detaylı analizini yapmıştık ama bu hafta da yine devam edelim o karşılaşmayla.
Tabii bir kez daha hatırlatalım. Taraftarlarımız zaten izledi. Derbiden bir puanla ayrıldı. İki takım da bir birlik bir beraberlik. Aslında senin de söylediğin gibi geçen haftaki programımızın ana konusu son oynadığımız Galatasaray maçıydı. Bu hafta biraz daha Galatasaray maçından ziyade önümüzdeki oynayacağımız Amed Sportif Faaliyetler Maçını da kesinlikle konuşmamız lazım ki ilerleyen bölümde programın akışında e, onlarla ilk devrede oynadığımız ve dört sıfırlık rahat bir galibiyet aldığımız mücadelenin özeti de taraftarlarımızla Fenerbahçe T V ekranlarında bu programda yer alacak. E, biz Galatasaray maçından bir birlik beraberlikte ayrılırken şampiyonluk yolunda aynı puanda yer aldığımız Fomget kazanmıştı. Biz hükmen üç puanı alırken e, Karadeniz Ereğli Belediyespor karşısından, ki rakibimizin çekildiğini bir kez daha hatırlatalım ligden. E, Fomget aslında kalan maçının belki de en zorlu olarak gözüken deplasmanında A L G Spor'la karşı karşıya geldi ve kazanan üç bir ile Fomget oldu. Onların da bence kağıt üstündeki en zorlu maçlarından birinden üç puanla ayrıldığını belirtmemiz lazım ki onlar da kendi YouTube kanalları üzerinden bu maçların yayınlarını yapıyorlar. Biz de aslında rakibimizi bu şekilde takip edebiliyoruz. Şimdi senaryo tersine dönüyor diyebiliriz ki aslında rüzgarın da şiddetini görmek çok mümkün elimizdeki kağıtlardan. Senaryo tersine dönecek. Biz bay geçmiştik, onlar oynamıştı. Bu hafta biz oynayacağız, rakibimiz bay geçecek. Ama biz maçı konuşmadan önce dilersen kaleci antrenörümüz sevgili Gökhan Güldağ bizi bekliyor.
Evet, Gökhan Güldağ da bizi bekliyor. Birazdan o da yanımızda olacak. O da özellikle kaleci antrenörümüz. Önemli bir isim kulübümüzde. Sevgili hocam buyurunun. Evet, Gökhan hocamız bizlerle.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba.
Teşekkür ederiz hocam.
Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz, çalışıyoruz. Hava soğudu görüyorsunuz. Antrenmanlar devam ediyor. Bir sıkıntı yok şükür. Maçı bekliyoruz.
Hocam evet, Ahmet'le karşı karşıya gelecek takımımız. O maç hakkında görüşleriniz neler sizlerin de?
Vallahi iki maç üzerinden konuşayım istiyorsunuz. İlk maçımız Ahmet. Ee, sonra Beşiktaş maçı var biliyorsunuz. Bu Perşembe günü oynayacağız orada hafta içi. Dolayısıyla bu on günlük sürede iki maç oynamış olacağız. İki maçı da iyi geçip Beşiktaş maçıyla e, finale doğru yaklaşmak istiyoruz. Asıl hedefimiz iki maçı da kayıpsız atlatıp artık liderlik koltuğunda devam etmek ve sonunda şampiyonluğu elde etmek. Dolayısıyla hem öncelikle Ahmet maçı, sonra da Beşiktaş maçı bizim için çok önemli.
Evet, kesinlikle hocam size katılıyorum. Ben aslında geçtiğimiz programda biraz kulaklarınızı çınlattım diyebilirim.
Öyle mi?
Çünkü Galatasaray maçında kalecimiz Munteanu'nun son dakikalarda özellikle yaptığı kurtarışlar var. Sezon içinde Göknur'un süre aldığı performansları biliyoruz. Zeynep keza aynı şekilde hazır bir şekilde beklediğini hepimiz biliyoruz. Kalecilerin genel performansını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, kalecinin genel performansından çok memnunuz. Zaten bu yediğimiz gol sayısından ve ligdeki durumdan da anlaşılıyor. Ee, hem matematiksel olarak çok iyiyiz hem de gerçekten e, kendi açım içimizde uyum açısından hem kalecilerimizin birbiriyle uyumu hem benimle olan uyumları ee, çok iyi gelişiyor. Her şey çok güzel. Her şey çok pozitif. Ee, Montano da yeni geldi biliyorsunuz. Bu sene aramıza katıldı. Ee, Göknur birinci kalecimiz. Montano birinci kalecimiz. Zeynep arkadan çok yetişiyor. Onların e, zorluyor. E, dolayısıyla hem bir rekabet var, tatlı rekabet, hem de birlikte e, kalemizi korumaya devam ediyoruz. E, ikisi de milli kalecimiz.
Göknur Türk milli kalecimiz, Montani Moldova milli kalecimiz. Dolayısıyla Fenerbahçe ekolünde her zaman zaten kaleciler biliyorsunuz erkek takımında da e, hatta Türk futbolunda da Fenerbahçe'den yetişmiş birçok kaleci diğer liglerde, diğer takımlarda her zaman görev almıştır.
Tabii kesinlikle.
Milli takımlarda Fenerbahçe kalecileri görev almıştır. İnşallah kadın takımımızda da bunu yapacağız. E, hem ligimize hem de e, diğer Türk takımlarına kaleci yetiştireceğiz.
Kesinlikle hocam. Teşekkür ederiz. Ben bir son bir soru daha sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hocam üç değerli kalecimiz var sizin de belirttiğiniz gibi. Rekabet de aslında başarıyı getiriyor bir yerde.
Tabii. Tabii ki.
Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Ya her alanda olduğu gibi rekabet her zaman birbirini destekleyen, tatlı rekabet tabii ki her zaman birbirini destekleyen, e, ileriye götüren bir yoldur. Bizde de bu son derece hakim. Biliyorsunuz işte demin de bahsettiğim gibi Göknur da geçen sene full oynayan kalecimizdi. Montana da bu sene katıldı. İkisi de milli kalecimiz. Aralarında çok iyi bir uyum var. Zeynep onları arkadan çok iyi destekliyor, zorluyor. Dolayısıyla bizi ileri götürüyor. E zaten işte ligden de gol yediğimiz sayıdan da en az gol yiyen takım olarak da bunu sürdürmek istiyoruz ve şampiyonlukla bitirmek istiyoruz. Her şey çok önemli. Kalecilikte bir gol yemememiz, sayımız düşük olmaz ama sonuçta şampiyonluk önemli olan. İnşallah bizim de katkımız olacak şampiyonluk.
İnşallah hocam. Teşekkür
Tamam.
İnşallah
Ben teşekkür ederim.
ederiz tekrardan.
hocam, çok teşekkür ederiz değerli
Sağ olun. Görüşürüz.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
görüşleriniz için.
Aslında hocamız tam olarak oyuncularımızın uyumundan bahsetmişken az önce hocamız oyuncularımız kenardan gülerek izlediler. Bir de bakalım bizim yanımızda aynı performansı onlardan izleyebilecek miyiz? Göknur'u, Zeynep'i ve Munteanu'yu da aslında programımıza düşüncelerini almak isteriz. Göknur önce Munteanu'yu sanki yanımıza yollamak istiyor gibi. İsterseniz üçünüz de olabiliriz. Munteanu, Munteanu tabii biraz havanın da etkisiyle, soğuğun da etkisiyle
Çok soğuk gerçekten, bugün özellikle çok soğuk bir havada var.
çok çok soğuk, çok soğuk.
Evet, değerli kalecilerimiz şimdi bizlerle, hoş geldiniz.
Böyle alalım sizi de. İstersen ilk Munteanu'ya soru yönelteyim çünkü biraz daha sanki size göre çekingen duruyor.
Tabii.
Preguntar eh, algo.
Evet, Munteanu'ya ben ilk olarak Galatasaray maçını sormak istiyorum.
Eh, quiero eh, preguntar eh, sobre el partido de Galatasaray, porque eh, está, estuvo bien, bien eh, jugaste eh, en este partido porque eh, tenemos una punta gracias a ti.
Son bölümde yaptığı kurtarışlarla aslında bir puanda çok büyük bir etken oldu diyebiliriz.
Sí, eh, jugar bien en ese partido, pero no ganar. Esto no está eh, bien para mí y para mi equipo.
Bir- Evet, bir puan aldık ama kazanamadık. Ee, iyi oynadım fakat bir sonuç alamadık. Üç puan almak isterdim.
Peki uyum için neler söyler? Gökhan Hoca kaleciler arasındaki uyumun çok iyi olduğundan bahsetti.
Eh, sí, ¿qué quieres decir eh, sobre la armonía entre porteras eh, en el campo? Por-
Eh, <laughs> yo tengo que, que, eh, que portera es eh, más buena, eh, tengo una atmósfera muy buena. Eh, estoy feliz aquí.
Ba- E, çok, gerçekten başında gayet iyiydi. E, şimdi bir- biraz daha iyiye gidiyor. E, burada olmaktan ötürü çok mutluyum.
Evet, Göknur'a mı dönelim, Zeynep'e mi dönelim? Kimle devam etmemiz?
Nasıl, nasıl istersen, çok değerli iki kalecimiz daha bizlerle.
Evet, Zeynep Göknur'la devam etmemizi istiyor. <laughs>
Dilersen Göknur'la devam edelim.
Tabii.
Gökhan hocamız özellikle takımda üç kalecinin arasında da bir özel bir bağ, özel bir hava olduğunu söyledi. Bununla alakalı başlayalım istersen. Sen neler söylemek istersin?
Şöyle söyleyeyim ben öncelikle. Ya aynı dili konuşmuyor olabiliriz ama kesinlikle hani çok güzel bir uyum var içi, aramızda. Ee, şunu şöyle özetleyeyim. Ee, mesela kendisi bizim gibi Türkçe konuşmuyor evet ama mesela onunla çok az bir şekilde konuşarak bile bizim gibi hani gülebiliyor, eğlenebiliyor, antrenmanı anlatabiliyoruz. Ya bu çok önemli bir şey ve hani bir kaş gözden bile anlayabilmesi çok güzel bir şey. Yani bu herkesin bir arada yapabildiği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Üçümüz gerçekten bu anlamda çok iyiyiz. Öyle diyebilirim yani.
Ya maçlarda çok önemli kurtarışlar yaptıktan sonra özellikle yedek kulübesinde sanki siz aynı kurtarışı yapmışçasına sevinçlerinizi biz çok kez gözlemledik bu durumu da.
Ya bizim ortak bir amacımız var üçümüzün. Kim oynarsa oynasın şampiyonluk bize gelsin. Yani biz işimizi yapalım, takımımız gol atsın, biz gol yemeyelim. Önceliğimiz her zaman bu yani. Kimin oynadığının pek bir önemi yok.
Ben Göknur'dan sözü Zeynep'e bırakmadan önce bir soru daha yöneltmek istiyorum. Aslında e, takımımızın en gerideki isimleri olarak siz oyunu daha iyi görüyorsunuz diyebiliriz. Bu sezonki Fenerbahçe Petrol Ofisi'ni nasıl değerlendirirsin?
Ee, bu bizim aramızdaki iyi güzel iletişim de onların arasındaki iletişim gibi bir şey bence. Çünkü biz üçümüzüz, onlar hepsi. Yani çünkü biz orada ayrı çalışıyoruz ama onlar hepsi bir arada çalışıyor. Biz arkadan izlediğimiz zaman gerçekten çok keyif alarak izliyoruz. Ve hani onları yönlendirerek sanki hani e, biz yönlendiriyormuşuz gibi oluyor yani. Çok çok keyif veriyor. Ben aynı şekilde Montik diyoruz biz ona. <laughs> Siz Natalya diyorsunuz ama biz Montik diyoruz. Kendisinin de aynı şeyi düşündüğünü düşünüyorum. Hani çok keyif aldığımızı düşünüyorum o oyunu seyrederken.
Aslında sen Munteanu'nu bizim Munteanu olarak aktardığımız, sizin Montik olarak aktardığınız başarılı kalecimize duygularını bize tercüme ettin diyebiliriz. Zeynep, sana dönmek istiyorum. E, Gökhan Hoca aslında Munteanu ve e, Göknur'un birinci kaleci gibi gözüktüğünü ama Zeynep'in de bir yetişme, senin de bir yetişme sürecinde olduğunu, her zaman hazır olduğunu aktardı. Sen de aslında ilk sezonunda değilsin Fenerbahçe Petrol Ofisi'nde. Dördüncü yılındasın. Gerçekten genç bir oyuncu olmana rağmen dile kolay dört yıl. Neler söylemek istersin? Çünkü aslında kadın futbol şubemizin kuruluşuna da tanıklık etmiş bir isimsin. Bu sezon şampiyonluk yolunda önemli maçlara çıktık. Sen her ne kadar yedek kulübemizde hazır olarak beklesen de sen bu olayların en içindeki isimlerden birisin.
Yani yani şöyle diyeyim, e, dört yıldır bu takımdayım ve cidden aşırı katkı sağladı bana. Bu zamana kadar çalıştığım kaleciler, çalıştığım hocalar hepsinin bana büyük bir payı vardır üstümde. Ama bu sene için cidden aşırı çalıştık ve üçümüzün arasındaki uyum ve takım arasındaki uyum, yani genellikle üçümüzüz ama Her şey yani arkadaşlık, biz bir aile olduk ya açıkçası. Yani <laughs> e, bir moral bozukluğumuzda elimizden tutup kaldırırlar. Yani öyle.
Sevgili Umut, senin de bir sorun yoksa aslında oyuncularımız da çok soğuk.
Kesinlikle.
Soğumalarınızı istemeyiz. İsterseniz size de teşekkür ederiz.
Kesinlikle çok teşekkür ederiz.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa almak isteriz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Teşekkür ederiz tekrardan. Thank you very much. Teşekkür ediyoruz. Evet, önce kaleci antrenörümüz Gökhan Güldağ.
Çok samimiler.
Evet, önce Gökhan Güldağ sevgili kaleci antrenörümüz. Sonrasında da üç başarılı kalecimizin duygu ve düşüncelerini aktardık programımızda. Aslında önce Gökhan Hoca konuşurken benim gözüm kenardaydı. Çünkü e, kenardaki oyuncular arasındaki hareketliliği görmeyi aslında taraftarlarımız da görmesini çok istedim. O hareketlilik bence ekranda taraftarlarımıza da yansıdı.
Ya kesinlikle yani Montik, Munteanu, ya o samimiyet bize bile bu soğuk havada içimizi ısıtacak önemli detaylardan biriydi.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten üç kalecimiz de çok değerli, çok özel isimlerden oluşuyor. Hocamız da söylediği gibi ne kadar bundan sonraki sezonda gol atmak çok önemli bir anlam ifade etse de sevgili Berke, yememek de bir o kadar önemli diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Her bir golün, her bir pozisyonun, her bir şutun ayrı bir anlamı var.
Kesinlikle. Dilersen biz de biraz daha kenara çekelim.
Tabii.
Kameraman arkadaşımız Cüneyt Koçyiğit bir yandan takımımızın antrenmanını taraftarlarımız için ekrana getirsin. Bir yandan tabii bir kez daha hatırlatalım. Geçtiğimiz hafta, hafta sonunda oynamamız gereken mücadele rakibimiz çekildiği için üç puanla hükmen bir üç puanla kapattık. Ve şu anda ekibimiz Ahmet Sportif Faaliyetler maçına hazırlanıyor. Bir yandan antrenman ekrana gelirken e, sen de dilersen Ahmet Sportif Faaliyetlerle oynadığımız sezonun ilk devresinde dört farklı kazandığımız maçın özeti ekrana gelsin. Sonrasında o maçı konuşmaya devam edelim. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi sekizinci hafta mücadelesinde Ahmet Sportif Faaliyetler deplasmanında her günümüz sensin pankartıyla sahaya geliyor Sarı lacivertli ekibimiz. İpek uzun bir top, kafayı vurduk. Yağmur hareketten de offside bayrağı kalkmadı. Yağmur Uras, iki iki geliyoruz. Yağmur dar açıdan vuruşu, kaleciden seken top, Borgella topu boş ağlara gönderiyor. on ikinci dakika gol perdesini Roselord Borgella ile açtık. Paslaşarak oyunu başlattık. Ümran. Ümran'dan sağ kanada Borgella baktı içeriye. Yeniden Ümran'la oynadı. Girdik ceza sahası. Ümran yaptı ortasında. Arka direkte bomboş bir kafa vuruşu ve gol. Busem Şeker bu kez oldu. kırk üçüncü dakika. İkinci gol geliyor Busem'den. Asist Ümran'dan. Topu rahat bir şekilde kafa vuruşuyla ağlara gönderiyor Busem Şeker. Roselord Borgella. Borgella çok iyi döndü. Borgella top hala onda. Sağ kanatta Yağmur'un koşusu var. Şimdi onu gördü. Yağmur biraz offside bayrağı kalkmadı. Yağmur içeriye çevirdi. Arka direkte top boş ağlara gidiyor. Busem Şeker bir kez daha sahnede.
Yine ön alanda baskımız var. O baskıyla topu da kazanmaya başardık. Ceza sahası içinde Karina Alkovic. Topla ilk buluşması yetmiş dokuzuncu dakika. Skor dört sıfıra geliyor. Ve doksan dakikayı bitiren düdük geliyor Diyarbakır'da. Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız ligin sekizinci haftasında Amed Sportif Faaliyetler deplasmanında üç puanı dört sıfırlık skorla alıyor.
Evet, önce taraftarlarımız için özeti görüntü, özet görüntü ekranlara geldi. Sonrasında bizim düşüncelerimizi aslında konuşabiliriz diyebiliriz. Sezonun ilk devresinde bir kez daha hatırlatalım, özet ekrana gelse de dört sıfırlık güzel bir galibiyet ki o mücadelede Busem aslında iki golle dikkat çeken oyuncumuz olmuştu. Yine e, aslında favori olarak çıkacağımız ve evimizde oynayacağımız bir mücadelede Amed Sportif Faaliyetleri konuk edeceğiz ki rakibimiz de son hafta mücadelesinde Galatasaray'a tek golle mağlup oldu.
Kesinlikle, özellikle bizim iç sahada Ahmet'le karşılaşacak olmamız bizim için çok büyük bir avantaj. Ee, son haftalardaki gol averajı durumu da iyice bakıldığı zaman özellikle bizim kendi evimizde Dereağzı tesislerinde Ahmet'e karşı çok önemli, çok farklı bir şekilde kazanmasını bekleyeceğiz kadın takımımızın.
Kesinlikle, tabii bir yandan da antrenman yoğun bir tempo ile devam ediyor oyuncularımız. Çünkü tekrar hatırlatmamız gerekirse hafta içi bir hazırlık maçı oynadık ama tabii hazırlık maçının temposu oynadığımız rakiple aramızdaki kalite farkı lig için yeterli olmayabilir. Çünkü Çanakkale ekibi Çanakkale Dardanel'le bir hazırlık maçında karşı karşıya geldik ve o mücadelede on bir sıfır kazandık. Ece Türkoğlu hat-trick yaptı. Marta Sintra ve Yassek ikilisinden ikişer gol. Karina Olkovic, Derya Arhan, Marta Cox ve Roselor Borgella da birer golle o maçtaki on bir golümüzün dağılımı bu şekilde olmuştu. Ee, geçtiğimiz hafta sen de hatırlayacaksın, taraftarlarımız da hatırlayacaktır. Teknik direktörümüz Sayın Gökhan Bozkaya e, bay geçmeyi açıkçası tercih etmezdik. Maçta oynayarak, kazanarak devam etmeyi daha çok isterdik. E, imkan olursa hazırlık maçı yapacağız demişti. O imkan olmuş, hazırlık maçı yapılmış ve kazanmış. Yine moralli bir Fenerbahçe Petrol Ofisi. Bu kez rakip Amed Sportif Faaliyetler olacak.
Yani on bir farklı galibiyet aslında gelecek maçlar açısından da çok umut verici. Her ne kadar belki dört sıfır, belki beş sıfırdan sonra takımımızın özellikle maça bakış açısının değişmediğini burada görüyoruz. En başından sonuna kadar isteyerek, yani baktığın zaman burada on dakikada bir gol, hatta daha da düşük bir süre ortalaması çıkıyor. Çok değerli rakamlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki hafta oynayacağımız Amed karşılaşmasında da ligde de aynı ciddiyetle, aynı istekle sahada olacağından takımımızın herhangi bir şüphem yok sevgili Berke.
Kesinlikle ki şunu da hatırlatmakta fayda var. E, şampiyonluk yolundaki rakibimiz Fomget bizim geçtiğimiz hafta yaşadığımız senaryonun tam tersini yaşayacak. Onlar hükmen üç puanın sahibi olurken bizim maçımızda olacak gözleri şüphesiz. Fenerbahçe Petrol Ofisi'nin olası bir puan kaybını bekliyor olacaklar Ankara ekibi de. Ama biz e, iç sahada Amed Sportif Faaliyetler karşısında favori olarak çıkacağımız mücadelede e, net bir şekilde üstünlüğümüzü hissettireceğimize inancım tam. Tabii oyuncularımız da soğuk hava, soğuk havada gerçekten çok soğuk bir hava var.
E, dilersen biz de biraz daha e, oyuncularımıza müsaade edelim. Çünkü onlar da tabii yoğun antrenman temposundan dolayı sık sık e, oyun içinde su molası verme gereği duyuyorlar haklı olarak. E, gerçekten antrenmanların da ne kadar yoğun bir tempoda geçtiğini aktarmış olalım taraftarlarımıza. E, Fomget cephesine dönecek olursak e, programın başında söylemiştim aslında. Belki de kalan maçlarındaki en zor gözüken maçlardan biri kağıt üstünde e, A L G Spor deplasmanıydı ve üç birlik bir skorla üç puan almayı başardı Fomget.
Yani onlar da özellikle bu averaj durumundan ötürü farkı kapatmak için her şeyi yapacaklar kendi üstlerine düşen. Şu an baktığımızda puan tablosunda özellikle yirmi iki averajlık bir fark var rakibimizle aramızda. Bizler de senin de az önce belirttiğin gibi rakibimizin, Fomget'in bay geçtiği haftayı en iyi şekilde değerlendirmek isteyecek takımımız. Bu bay geçtiği haftada özellikle averajı ne kadar yüksek tutarsak bizim açımızdan o kadar sonraki haftalar açısından olumlu yazacak bir durum ortaya çıkacak.
Evet, kesinlikle ki aslında senin bu bahsettiğin averaj farkına da şöyle bir değinmemiz lazım diye düşünüyorum. Çünkü şimdi artı üç puanla artı üç gol averajıyla kapatacak bu haftayı Fomget. Biz sezonun ilk devresinde Amed Sportif faaliyetleri dört golle geçtik. Belki de kalan maçlarımıza baktığımızda bu maçta alacağımız galibiyette atacağımız gol sayısının da çok fazla önemi var. Ki rakibimiz ilk devrede Çekmeköy Bilgi Doğa'ya dokuz gol, Bornova Hitap Spor'a yedi gol, Galatasaray'da beş gol atmıştı. Yani bu üç rakibine karşı yirmi bir gol bulmuş bir Fomget aradaki averaj farkını da bu maçlarda kapatmak için elinden geleni yapacaktır.
yüzde yüz.
Bizim de burada galip gelirken, galip gelmeye çalışırken yapmayı isteyeceğimiz ilk şey muhtemelen o averaj farkını korumak olacak.
Kesinlikle ya her maç aslında bir final tabii ki ama senin için de verdiğin az önceki istatistik çok değerli sevgili Berke. Baktığımız zaman bizim şu anda evet belki yirmi iki averajlık çok ciddi bir farkımız var rakibimizden ama senin de belirttiğin rakamlarda da rakibimizin kaydettiği yirmi bir gollük averaj özellikle kağıt üstünde de olsa bizim için bir önem arz ediyor. Bu haftaki Amed maçında da özellikle her maç olduğu gibi farklı kazanmamız çok çok daha anlam ifade ediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. Aslında yavaş yavaş da e, kadın futbol takımımız antrenmanda e, çift kale maça sanki geçiyor gibi bir minyatür kale koyulmuş sahaya. E, tabii takımımız Amed Sportif Faaliyetler Mücadelesi maçı hazırlıklarını sürdürecek. Biz de yavaş yavaş dilersen programımızı noktalayalım ve bir kez daha hatırlatalım. Cumartesi günü saatler on dördü gösterdiğinde Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız bu sahada Amed Sportif Faaliyetleri konuk edecek. E, umuyoruz ve diliyoruz ki üç puanla ayrılan, farklı bir galibiyetle ayrılan taraf Fenerbahçe'miz olur.
İnanıyoruz. İnanıyoruz. Takımımıza güveniyoruz. Şampiyonluk yolunda kendi düğümünü kendisi çözecektir takımımız. Fenerbahçe kadın takımımıza, Fenerbahçe Petrol Ofisi'ne başarılar diliyoruz bizler de.
Evet değerli izleyenler, Armamızın Gücüyle programının yeni bir bölümüne daha Umut Bilgen'le birlikteydik. Önümüzdeki hafta umuyoruz ki yine bir galibiyetle ve yine bir galibiyet röportajlarıyla sizlerle birlikte oluruz diyelim. Şimdilik hoşçakalın.